Geçtiğimiz yıl Haziran ayında milli basketbolcu Cedi Osman ile aşk yaşamaya başlayan oyuncu Ebru Şahin'den şaşırtan bir hamle geldi. Bir süre önce tüm sosyal medya hesaplarını kapatan Şahin'in Osman ile yollarını ayırdığı öne sürüldü. yirmi beş yaşındaki basketbolcunun da Sevgililer Günü'nde paylaşımda bulunmaması ikilinin ayrılık dedikodularını alevlendirdi. Bunun üzerine ünlü oyuncunun menajeri açıklamada bulunarak şu ifadeleri kullandı. Sosyal medyasını kapatma nedeni ayrılık değil, sadece bir süreliğine sosyal medya detoksuna girdi. Oyuncu Ebru Şahin geçtiğimiz günlerde Cedi Osman ile ilişkisi hakkında samimi açıklamalarda bulunmuştu. Şahin, Cedi ile küçüklüğümüzden beri farklı çevrelerde, farklı güven anlayışlarından büyürken hep aynı içgüdüyle hareket ettiğimizi fark ettik. Hayatın tadına baktığımız yerler farklı ama aldığımız tat aynı. Hani biriyle konuşmana gerek kalmadan her şeyi halledersin ya, aramız öyle bir bağ var demişti. Dizi çekimleri nedeniyle Mardin'de bulunan Ebru Şahin, mesafeden dolayı tabii ki zorlandığımız, destek olmamız gerektiğinden uzaklıktan dolayı canımız sıkıldığı oluyor demişti. Ünlü oyuncu sözlerini hiçbir zaman aramızda ruhsal bir mesafe yok. Bence en önemlisi bu, iş ve özel hayatımızda her koşulda birbirimize güvenimiz tam ifadelerini sürdürmüştü. Birbirimizde her gün yeni bir şeyler keşfediyoruz diyen yirmi altı yaşındaki Şahin, ben ilişkilerin insanları farklılaştırdığını düşünüyordum ama şu an birbirimize özgürlüğümüzden ve karakterimizden feragat etmeden her türlü stratejiden uzak, güven kurulu ve kalpten bağlılığın olabileceğini öğrettiğimize inanıyorum ifadelerini kullandı. yirmi altı yaşındaki Şahin aşk haberlerini önce yalanlamıştı ancak ünlü oyuncu Cedi Osman ile fotoğraflarının ortaya çıkmasından sonra beraberliği kabul etti.